İşgal altındaki Doğu Türkistan'da Çin'in Uygur Türkü çocuklara yönelik baskı ve asimilasyon politikaları ile ilgili Birleşmiş Milletler uzmanları tarafından bir açıklama yayınlandı. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği Ofisi dün yaptığı açıklamada Çin'in Doğu Türkistan'daki devlet tarafından işletilen yatılı okul sisteminin önemli ölçüde genişlediğini ve çocukların ana dilinde eğitim verilmemesinin korkunç sonuçlarını ve bunun da zorla asimilasyona yol açtığını vurguladı. Açıklamada bu yatılı okulların eğitimlerinde öncelikle Mandarin dilini kullandıkları ve Uygur dilinin kullanımını marjinalleştirdikleri vurgulandı. Ek olarak Uygur çocuklarının ailelerinden büyük ölçüde uzaklaştırılması ve kültürel, dini ve dilsel kimliğin kaybıyla sonuçlanması konusunda alarm verildi. Birleşmiş Milletler uzmanları ayrıca Doğu Türkistan'daki diğer etnik grupların çocukları için yatılı okullarda katlanarak bir artış olduğunu ve ana dilde eğitim veren yerel okulların kapatıldığını açıkladı. Çin yönetiminin Uygurlara karşı yürüttüğü soykırım politikası devam ediyor. Çin, yaşı seksene yaklaşmış bir Uygur anneyi toplama kampına attı. yetmiş dokuz yaşındaki Uygur Türk'ü Helçem Pazil'in iki bin on üçte İslam tebliğ edilen sohbete katıldığı için on yedi yıl hapis cezasına çarptırıldığı ortaya çıktı. Pazil'in iki bin on dokuzdan bu yana Doğu Türkistan'ın kuzeybatısında yer alan Sancı Kadın Hapishanesi'nde yaşam mücadelesi verdiği öğrenildi. Üç Çinli tekstil üreticisinin üretim hatlarında zorla çalıştırma kullandıkları şüphesiyle mallarını A B D'ye ihraç etmeleri yasaklandı. Reuters'ın haberine göre yirmi yedi Eylül iki bin yirmi üçten itibaren geçerli olmak üzere Xinjiang Zhuangtai Group, Xinjiang Taishan Wool Textile ve Xinjiang Tiananmen Foundation tarafından üretilen ürünler Çin'deki Uygur da dahil olmak üzere zulüm gören grupları hedef alan iş uygulamalarına katılmaları nedeniyle Amerika Birleşik Devletleri'ne girerken kısıtlamalarla karşı karşıya kalacak. J P Morgan analistlerine göre Çin bankalarının kazançları iki bin yirmi dörtte yüzde ona kadar düşebilir. Analistler tüm özel sektör gayrimenkul geliştiricilerinin ve düşük kaliteli devlete ait geliştiricilerin sıkıntılı duruma düşmesi halinde bu oranın yüzde on üçe kadar çıkabileceğini ve bankaların karlarının yüzde on azalacağını belirtti. Çin'de son iki ayda Dışişleri ve Savunma Bakanları ortadan kaybolmuştu. Bu kez Çinli emlak şirketi Evergrande'ın patronundan haber alınamadığı belirtiliyor. Dünyanın en borçlu emlak şirketi Çinli Evergrande'ın patronundan haber alınamıyor. Amerikan medya kuruluşu Bloomberg, Çinli patron Hui Ka-yan'ın polisler tarafından evinde gözaltına alındığını iddia etti. Zaten krizde olan şirketin hisseleri bu haberle yüzde on beşe yakın değer kaybetti. Orta Asya'nın doğalgaz zengini ülkesi Türkmenistan bağımsızlığının otuz ikinci yılını kutluyor. Türkmenistan'ın milli bayramı kabul edilen yirmi yedi Eylül Bağımsızlık Günü dolayısıyla ülke genelinde resmi törenler, milli marşın okunması, halk dansları ve müzik gösterileri, spor etkinlikleri, sergiler gibi etkinlikler düzenleniyor.